Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 2-8 Ekim 2025 tarihli aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Bonfest dondurulmuş piliç döner 1 kilogramı 179 lira. Dondurulmuş piliç bonfile kilogram fiyatı 189 lira. Lezita dondurulmuş piliç nugget 1 kilogramı 109,50. Dondurulmuş piliç ciğer 39,50. Pekfood dondurulmuş pizza 129 lira. Öz Süt Sefer Usta dondurulmuş tiramisu 179 lira. Lezita bir lezzetli piliç salam 1 kilogramı 79 lira. Melek dana parmak sucuk 500 gramı 349 lira. Züber Penuzzilla kakao fıstık kreması 175 lira. Fisko birlik fındık ezmesi 300 gramı 159 lira. İçim rahat laktozsuz yoğurt 750 gramı 59,50. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 700 gramı 209 lira. Peynes lor peyniri 1 kilogram 62,50. Yörsan yarım yağlı ayran 170 milim 7 lira. Yörsan bidon yoğurt 2 kilogramı 109 lira. Özsüt Sefer Usta limonlu tiramisu 35 lira. Mövenpick fermente süt ürünü 35 lira. Yörsan Susurluk ayran 1 litresi 45 lira. Altın Kılıç laktozsuz kefir 1 litresi 85 lira. Altın Kılıç Kefir X ballı muzlu kefir 250 milimi 35 lira. Kapi limonata 1 litresi 39,50. Uludağ gazoz 1 litresi 42,50. Samba kaşkaval peynirli patates cipsi 45 lira. Eti Cici Bebe şekersiz ekmek 47,50. Blackburn enerji içeceği 250 milim 29,50. Dimes meyveli içecek 200 milim 12,50. Garnier C vitamini kağıt yüz maskesi 69,50. Garnier'den 50 milimlik krem 149 lira. Garnier nem bombası canlandırıcı kağıt yüz maskesi 69,50. Garnier C vitamini tonik 120 milim 779 lira. Dermokil soyulabilir kil maskesi 49,50. Garnier C vitamini günlük krem 50 milim 149 lira. Dermokil soyulabilir ayak maskesi 49,50. Ülker 9 kat tat kremalı gofret 8,50. X-Roll protein bisküvi muz kremalı onlu paket 49,50. Eti Kraks çubuk kraker 11,50.
Deli yüksek proteinli bar 43 lira. Ülker Dancake Mouse çikolata kremalı kek 18,50.